Halil Esendağ, Selçuk Duracık'ın anısına. Seni sabah ezanına seslendim. Bütün mesele oğulluğu reddedebilmekmiş. Öğrendik, yanlış bir oğulmuşuz. Kuşluk vakti el işerken sıcak yatağına biz asıldık. Din kardeşlerimiz, yani ümmeti müminler, takunyalarının sesinde biiznillah konuşmalarından çok susuşlarıyla neşter atarlarken tevekkül bakışlarımıza ne çok öldük biz. Yanağımızda elma şekeri sevinçler, vallah billah büyümeden yaşlandık biz. Her çocuk deniz kokardı aslında, o kadar çok pas koktuk ki biz, yürümelerimiz küflendi voltalarda. Zifri derkenarlar saklamadı hiçbirimizi, ayan beyan ortada kaldık. Miras ve zulüm, şeref ve beratken kambur sırtımızda, kesip sarkık bıyıklarımızı dilsiz bir anlam perdesinden, yokken sokaklarda çoğul koro, muzip bir şakanın oyununa gittik. Rehin bırakıp keşkeler parantezine çokça anlam gençliğimizi. Münzevi merhabalarımız çokça sorsa da acılar muhabbeti hatırımızı derbeder, hoyrat satışlardan kanatıyoruz. Susuşlarla keserek yanlış bir geçmişin bileklerini. Yorgun soluklarda savrulmuş bir yaprak gibi lekeli üryanız, paslı geçmişten. Azız, güzüz, darmadağınık. Bütün mesele oğulluğu reddedebilmekmiş. Ne haddimize bizim. Ne siviliz ne de keskin sirke. Bütün mesele oğulluğu terk edebilmekmiş. Öğrendik, yanlış bir oğulmuşuz. Larımız vardı, alıp götürülmeden yazılmış. Her tanışıklıkta onlarla kanıyoruz. Hayat böyle okladı bizi. Cinayet kokan mezatla öğrendik, yanlış bir oğulmuşuz. Kuşluk vakti el işerken sıcak yatağına biz asıldık. Kendisi için yanamayan, kendisi için kanayamayan aşklarımız da vardı oysa. Her sefer sonbaharken işte babalar ortada. Bütün mesele oğulluğu terk edebilmekmiş. Sussun herkes, tüm bunlarda değil mi ki gittiği her yere de kendini götürür insan. Seni sabah ezanına seslendim, asılma vakti ayaza kesmişken İzmir mahpushanesi, ülkücünün ölümü güneşin bir daha doğmaması gibidir.